Evet. Evet arkadaşlar, öncelikle oyuna hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle e, komut bloğunu e, zor da olsa çağırmayı e, öğreteceğim. E, kullanmayı değil, sadece, sadece çağır, çağırmayı. E, şimdi arkadaşlar, e, buraya keep e, çıkartın. Burası sizin isminiz olacak arkadaşlar. Ee, buraya mesela ne olur? Ahmet olur mesela. Kendi isminizi yazacaksınız. Buradan e, söylemiyor e, şeyini. E, şimdi bunlara ne yapabilirsiniz? Ben onu size göstereyim. Şimdi arkadaşlar bununla, bununla e, e, hani asansör yapımı, ondan sonra e, e, nasıl söylesem ya tam olarak kullanmadığım için, yani kullanmayı bilmediğim için size farklı şeyler göstermek istemiyorum ama bu arada çok güzel görüntü. Evet. <laughs> Eee, o yüzden e, size yanlış bilgi vermek istemiyorum ama asansör yapımında kullanıldığı falan biliyorum. E, kat çıkmakta falan. İyi oluyor şimdi. Bunu böyle yapıyorsunuz. Buton alalım bir tane. Buton şunu alalım. Bir dakika. Bu ne? Bunlar vallahi bu şekilde aktive edebiliyorsunuz arkadaşlar ama ben fazla kullanmadığımı söyledim zaten size. Ee, ee, başka bir dakika arkadaşlar. Hı, evet geldik. Şimdi arkadaşlar bunlar e, yeni geldi biliyorsunuz ki Minecraft'ta. E, ilk öncelikle bunların hepsiyle şey yapmayalım. Şimdi ilk öncelikle e, e, en sona şu kalkanı gösterelim. Yay var mı? Yay. Yay. Hemen. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi bunu buraya taktığımız zaman tak. Heh. Bunu da buraya alalım. Ee, Ya bunu kılıçla daha iyi olur ama e, kalkanla e, bu çekilince şey oluyor. Şimdi bunun e, şimdi yeni gelen canavar da var. <laughs> Canavar demeyelim de ona. Oo, köylü zombi. E, yeni gelen yaratık ya, canavar ya da. İşte e, şimdi e, onlar için bu ok idealdir arkadaşlar, onu söylemek istiyorum size. E, sonra şu neredeydi o? Şu şu ya rastgele değil aslında da e, yani şu mavilerin hepsi işe yarayan işe yarayanlar öyle söyleyeyim. Bir tane daha pembe alalım. Pembe hiç denemedim. Şimdi attığımızı bir de o o lan. Ha, doğru. Şimdi oku çektiğimiz zaman şurada e, oku hani çektiğimizi gösteriyor. E, eşyada indirmedim be. Hı. Şimdi bu zehirlendi. Bu da aynı şekilde, yani zayıflık. Aynen. Orası niye yanıyor ki onlar? Dur bakalım. Dedim bir artistlik yapayım. Ama olmadı. Bir de bunlar çekilince arkadaşlar ee, şey yapmıyor. Bakın bir de gelmedi. Ben büyük mü aldım? Yok. Ya yani bunu e, nasıl kullanabilirsiniz? Şu şekil. E, yani en kullanışlısı bence mavi e, olan. E, aslında bunu video çekerken yani sadece komut bloğunu nasıl çağrıldığını göstereyim. <laughs> Sonra bitireyim dedim ama bunu da göstermek istedim çünkü diğer videoda gösterecektim, gösteremedim. Ulan vuramadım. Aha. Oha Sabri. Bir de vuruyorum, o kendi kendine düşüyor. Bam bam bam. Sadece rastgele atıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi ilerideki videolarda ha bir dakika bir dakika. Çift el taktiğini göstereyim size. Ee, şu şunu tutalım. Şimdi alıyorsunuz bunu. Kalkan. Bakın. Kalkan. Tabi kalkandayken vuramıyorsunuz bu arada, onu söyleyeyim. Mesela tek attık.
Deneyelim bir dakika. Şimdi şunları bir alalım. Gel. Şunu da elmas yapalım. Tamam. Ee, buradan Game Mode'a geçelim. İnşallah. Evet. Ee, taktik. Bunda oha <laughs> baya baya vuruyorlar. Hey, uzak durun. Şş. Hadi patlatabildim. Oh, çok temiz. <laughs> Ee, taktiği şu şekilde yapalım. Bir dakika deneyelim. Gelin bakalım buraya. Kalkan. Kalkan. Bu arada kalkan okları, uh, okları savuşturabiliyor. Evet. Hop. Oo. Aha. Eski kalıntılarım. Yatağınız kayıp ya da yok edilmiş demeydi. Neredeydik? Tak. Tak. Hop. Hop. Ben nerede öldüm ki ya? Bak burada. Oklar daha taze. Ee, bulsaydık iyi olacaktı da. Uzak durun gençlik. Dın dın dırın. Çu, uh, çu, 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 çu. Evet arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadar. Like ve abone <laughs> like atmayı, abone olmayı unutmayın.